Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayınımda sizlerden gelen hisse senetlerine e, yer verdim. Akfen Yenilenebilir Enerji, KFEIN Yazılım ve Kayseri Şeker Fabrikası. Şimdi dolar bazlı grafik hepsine sırayla bakacağız. Akfen Yenilenebilir Enerji ile başlıyoruz. Burada sıfır nokta altmış altı sıfır nokta altmış dört dolar kaybedilmediği takdirde veya en kötü ihtimalle diyelim hissemizi burada gördük sıfır nokta elli yedi. Burayı kaybetmemesi lazım. İkisinden biri. sıfır nokta altmış altı sıfır nokta altmış dört bandından veya sıfır nokta elli yediye sarktı. Oralardan bir dönüş görürsek düzgün bir piyasada bir nokta yirmi dört hissemizin hedefidir sevgili dostlar. sıfır nokta elli yedi dolar kaybedildiği takdirde hemen altında sıfır nokta kırk üç desteği var. Tabii Williams yüzde aralığına baktığımızda buralar sevgili dostlar satışların yoğun oldu. Yani aşırı satım bölgesi olarak geçer buralar bakın. Yani hisse şu an yoğun satış bölgesinde. Wave Trend'de en son bir al sinyali gelmiş. Ama aşırı satış bölgesinde bakın buralar. Yani şu alt bandı kırmayacağının garantisi yok değil mi? Mesela bakın buralarda da bir yeşil yakmış ama sonra kırmızı yakmış, aşağılara sarkmış. Mesela bakın al vermiş, sonra sat vermiş, aşağıya sarkmış. E, buradaki al sinyalleri aldatıcı olur. E, zaten Kaufman hareketli ortalamanın altındayız. Üstüne atma savaşı var ama hacim zayıf. O yüzden atamıyor. Belirsizlik var. yirmi beş Nisan'da faiz kararı var. yirmi üç Mayıs'ta da var. İkisinden birinde bir faiz artışı olur mu olmaz mı? Belki de e, şu an borsamız o kararsızlığı yaşıyor. E, burayı geçebiliriz. E, burada bir toparlama söz konusu olursa bakın yukarıda şu görmüş olduğunuz flular dirençlerdir. Üzerindeysek destek olur. Altındayız mesela. Şu an şurası destek, yukarısı direnç. sıfır nokta yetmiş bir sıfır nokta yetmiş iki dolar yukarıdaki hedefidir. Buradan toparlayabildiği takdirde. Ama dediğim gibi bizim için sıfır nokta elli yedinin kaybedilmemesi önemli. bir nokta yirmi dört doları değil mi? Konuşabilmemiz için. Geçiyoruz burayı. Siz kurla çarparsınız e, mevcutta gördüğünüz bu seviyeleri. Mesela buradaki seviyeleri kurla çarpın, T L bazında çıkar zaten.
Evet, kafein yazılımdayız. Burada da sevgili dostlar e, maalesef benim ekrana baktığımda gördüğüm e, bearish e, bir formasyon, bir Quasimodo var. Bakın sol omuz, baş, sağ omuz şeklinde daha düşük bir boyun çizgisi, yukarıda kalan bir boyun çizgisi. Şuradan, şu fitilden itibaren doğruyu uzattığımızda şuradaki omuza yapıştırdığımızda bizi buraya kadar götürüyor arkadaşlar. Ben bunu yayından önce e, analiz ettim. iki nokta elli dokuza götürüyor. Şimdi iki nokta elli dokuz doların hemen üzerinde iki nokta seksen dolar var bakın. Yani iki nokta seksen dolardan da dönebilir. Şu an mevcutta bulunduğu yer kesinlikle mesela üç nokta doksan dokuz veya kabaca dört dolar deyin mesela. Şu an oradaki desteğini kaybetmiş değil mi? Kabaca dört dolar diyelim biz. Orayı kaybetmiş. Oranın üzerine bir atma savaşı verecek zaten. altı saatlikte bakıyoruz. Kaufman hareketli ortalamanın da altında bu arada. E, Wave Trend en son sat sinyali vermiş değil mi? Burada yeşil renkli dalga trend çizgisi kırmızı renkli sinyal hattını aşağı yönlü keserse, bakın aşağı yönlü kesmiş, sat. Aşağı yönlü kesmiş, sat. Aşağı yönlü kesmiş, sat. Williams yüzde aralığı yine aşırı satım bölgesinde. Şu alt bandı bir kırması lazım. E, burası da aşırı satım bölgesinin olduğu bölgelerde, şuralar mesela alt bandı kırmış sevgili dostlar. E, bu seviyelerde tabii siz şimdi hisse senedini buralarda gördüğünüz için size çok düşmüş gibi gelebilir. E, kesinlikle hiç almamış olanlar veya maliyet düşürmek isteyenler, maliyet düşürmek isteyenler de dahil bakın. Bence bu aralar dokunmayın. Benim yayınlarıma hiç denk gelmemiş olabilirsiniz. E, burada bu hisse senetlerini görürsünüz, tesadüfen yayınımı izlersiniz. Ben e, yayınlarımda şunu sıkça söyledim. Özellikle seçim öncesinde on beş Nisan'a kadar bekleyin, alım yapmayın. Alımlarınızı on beş Nisan'dan sonra peyderpey yapın. Yani Nisan ve Haziran ayı boyunca alımlarınızı yayın. Diyelim bu hisse senedini almak istiyorsunuz. yüz bin liranız var. on beş Nisan'la Haziran ayı boyunca yüz bin liranızı yayarak bu hisse senedini alın. on beş günde bir gibi mesela ya da on günde bir gibi alımlar yapın ki riskinizi minimize edin. İşte buna risk yönetimi deniyor. Ama şimdi sen kalkar mesela şuralarda görmüşsün hisse senedini. Buraları görünce ya çok düştü deyip yüz bin liralık burada alırsan iki nokta elli dokuz dolara vardığında veya iki nokta seksen dolara vardığında senin manevra kabiliyetin kalmıyor. Çünkü bütün paranı vermişsin.
Anlaşılır olmuştur inşallah. Buralarda dokunmuyoruz. Ha üç nokta doksan dokuz, dört dolar buraların üzerine atar. Kalıcılık görürüz. Bakın kalıcılık görürüz. O zaman deriz ki yukarıya beş dolara gidecek. Ama şu an öyle bir şey söz konusu değil. Şu an en son desteğini de mesela dört doları kabaca kaybetmiş. Artık yani gözü iki seksen iki elli dokuzda. Bakacağız. Şimdilik dokunmuyoruz. Dokunmuyoruz. En azından Nisan ortasını bekliyoruz. Nisan ortasında paramızı yayıyoruz. Zamana yayıyoruz. Hangi hisse senedi olursa olsun. Evet, yine çok soruluyor Kayseri Şeker Fabrikası. Sevgili dostlar, burada da destekler teker teker kaybedildi. Tepesinde de zaten şu mumların dip seviyesine değdirmek istedim. Fitilleri baz almak istemedim. Daha çok temas yakalamak için şuradaki fitilleri yakalamış olduk. E, düşen bir trend çizgimiz var. Bu aşikar. Tabii ben bunu mesela e, klonlasam, bir klonlayalım bakalım bize ne gösterecek. Yani bize bir paralel kanal çıkaracak mı? Şöyle yapsak. Şöyle bıraksak. Buradaki teması aldım. Şuradaki fitillerin temasını aldım. Şurayı bakın, şu mumu aldık. Şuraları da ihlal olarak düşünelim bakın. Şurayı bir bütün olarak görmeyin. Şurası ayrı, şurası ayrı. Hatta burası ayrı mesela, değil mi? bir, iki, hadi ihlalleri saymayalım. üç, dört tane hemen hemen nokta atışı temas var burada. Şurayı da ihlal olarak görelim. Her şeyi de çok nizami olarak düşünmeyin arkadaşlar grafiklerde. Böyle bir e, paralel kanalımız olsun bizim. Düşen paralel kanalımız olsun. Şimdi e, bu düşen paralel kanalımızda bir çatı hareketi yapabilir mi? Ve bu çatı hareketini yaptığında mesela bir dolar diyelim kabaca. bir dolar diyelim. Yani dolar kuru otuz iki lira. Bazen otuz iki yirmi oluyor falan oralar yani. Bizi ikna edebilir mi? Çünkü kafayı buraya çarptıktan sonra tekrar bir taban hareketi gösterir mi? Bakın spontan bıraktım mouse'u. yirmi beş Nisan Perşembe. Spontan bıraktım. E şimdi gel gel yapar. Çarpar kafayı. Kıramaz. Hop aşağıya. Bir taban hareketi gösterir. İşte ben o yüzden diyorum Nisan ortasına kadar alım yapmayın. Nisan ortasından itibaren Haziran ayı boyunca alımlarınızı yayarak yapın. Buradaki desteğimiz sevgili dostlar sıfır nokta yetmiş beş, sıfır nokta seksen iki, bakın şurası. sıfır nokta yetmiş beş dolar, sıfır nokta seksen iki dolar. Yani bizim e, burada Burada gördüğümüzde bir alım fırsatı doğuyor hissiyatı gelir mi bize? Şuralar direnç. Bakın şuralar direnç, destek, direnç. Şuralar destek, yukarısı bakın şu fitil direnç. Yani burası aslında iyi bir destek bölgesi. sıfır nokta yetmiş beş, sıfır nokta seksen iki görülürse bakarız yani bir toparlayacak mı, toparlamayacak mı? Ama ben yine de Nisan ortasına kadar e, bekleme e, tarafındayım. Zaten seçimden önce ben bu tehlikeleri öngördüğüm için yayınlarımda hep söyledim, Nisan ortasına kadar statik kalın, hareket etmeyin, olan biteni bir bekleyin, görün diye çok söyledim. Yalnız şu bandı kaybettiğimiz takdirde sıfır nokta seksen iki sıfır nokta yetmiş beş bandı bakın. Aşağıda sıfır nokta altmış üç var. Şurası var. Yani bu hisse senedimizin nereden toparlayacağını kestiremeyiz. Günlükte bakıyoruz. Zaten Kaufman hareketli ortalamayı yitirmiş. Kaufman hareketli ortalama sıfır nokta doksan üç. Hissemiz sıfır nokta doksan bir. Zaten mevcut bulundu, bakın şu desteğini kaybetmiş sıfır nokta doksan ikiyi. Artık şu kanala sarkmasını bekleyebiliriz. sıfır nokta yetmiş beş sıfır nokta seksen iki dolar kanalına. Burayı da kaybederse zaten sıfır nokta altmış üç. Ama oldu da burada bir toparladı. Kaufman hareketli ortalamanın üzerine attı. Geldi geldi mesela kabaca siz bir nokta sıfır iki veya bir dolar otuz iki, otuz iki on doların durumuna göre yani bu otuz bir doksan olabilir, otuz iki olabilir, otuz iki on olabilir. Yani oralarda gördüğünüz diyelim. Yani bir toparlama sinyali gibi geldi size diyelim. Şu anda mevcutta bulunduğu yirmi dokuz kırk. yirmi dokuz kırktan değil mi? Geldi otuz bir doksan, otuz iki geldi diyelim. Bu sizi ikna etmemeli. Bakın o seviyeler dolar bazlı grafikte e, kafayı çatıya çarptığı seviyeler. Bakın kafayı çarpıyor buralarda. Kaç kere çarpmış, denemiş denemiş, başaramamış. Yine çarpar. E, yine atamazsa e, siz de otuz ikiyi gördünüz, gidiyor dediniz, almaya kalktınız mesela. O yüzden diyorum alımları yayın, zamana yayın. Çünkü bir taban hareketi gösterebilir. Bakın yapabilir yani. Yapar mı? Yapar. Evet, umarım faydalı bir yayın olmuştur. Ben hisse senetlerine e, atlamamanız için e, zamana yaymanız gerektiğini alımlarınızı defalarca belirttim. E, yayınları paylaşırsanız genç kanalımız birçok kişiye ulaşır. E, belki yayınlarımızı izleyenler de faydalanır. E, bunun için de şimdiden teşekkürlerimi iletmek isterim. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.